Açılış programımızı katılımlarıyla onurlandırmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
Bu mübarek gecede Mısır'da çok zor bir Ramazan geçiren kardeşleriniz için dualarınızı eksik etmeyin. Bu mübarek gecede Suriye'de bölgenin en kanlı katliamlarına maruz kalan kardeşlerinizden dualarınızı esirgemeyin. Somali'de, Myanmar'da, Afganistan, Irak, Filistin'de, yeryüzünde haksızlığa, yokluğa, yoksulluğa maruz kalan kardeşlerinizi, dostlarınızı lütfen dualarınızda hatırlayın. Buruk bir Ramazan yaşadık. Kadir Gecesi'ne çok mahzun duygularla giriyoruz. Ramazan bayramını da hüzünle karşılıyoruz. Ancak şunu da biliyoruz ki her karanlık gecenin mutlaka aydınlık bir sabahı vardır. Sabrın, tahammülün sonu mutlaka ve mutlaka zaferdir. Asla karamsar olmayacağız. Kötümser olmayacağız. Umutsuz olmayacağız. Küçükçekmece yirmi yıl öncesiyle buralar bir felaketti. Buralar adeta çamur deryasıydı.
Ve doksan dörtte biz İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuzda buralar mesafe alamıyordu. Zira mesafe alması için dertli olmak gerekiyordu. Ama o zamanlar buralarda dertli başkanlar yoktu. Sevdalı olanlar yoktu. Ve bizler büyük şehir olarak yapmamız gerekenleri hamdolsun yaptık, yapıyorduk ama ilçe belediyelerinde sıkıntılar yaşıyorduk. Bugün İstanbul'da Küçükçekmece ilçemizde gerçekten muhteşem bir eserin açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Kardeşlerim, şu eserin şu anda Türkiye'de benzeri yok. Balkanlarda benzeri yok. Avrupa'da benzeri yok. Tüm Türkiye'ye hitap edecek. Tüm Türkiye'nin gurur kaynağı olacak çok büyük bir yatırımı bugün resmi olarak İstanbullularla, Türkiye ile ve uluslararası toplantılar ile buluşturuyoruz. Hayırlı olsun. otuz dönüm arazi üzerinde bu muhteşem sahnesi, kendine has mimarisi, dünyaya örnek olacak. Sağ olasınız. Tebrik ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Başkanımıza, başkanınıza da başarılar diliyorum. Sevgili kardeşlerim, otuz dönüm arazi üzerinde bu muhteşem sahnesi, kendine has mimarisi, dünyaya örnek teşkil edecek ışıklandırma ve ses sistemiyle, kapalı spor salonuyla bu güzel eser inşallah hem İstanbul'un hem Türkiye'nin önemli bir sanat merkezi olacak. Evet, altı bin koltuk artı iki bin ayakta olmak üzere sekiz bini kapalı. Fakat bunun dışında ayrıca da yirmi yedi bini ayakta olmak üzere otuz beş bin kapasiteli bir salonun, Türkiye'nin en büyük gösteri merkezinin içindeyiz.
Açılışını yaptığımız kamu ya da özel sektör yatırımlarında maalesef her şey artık birbirine karıştığı için çok da zorlanıyoruz. Onu da söyleyeyim. Birbirinden ayırt etmek hakikaten bizler için de çok zor oluyor. Türkçe hassasiyetini kaybettik. Burada böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Tabii gittiğimiz yerlerde bunları hep ifade ediyoruz. Ne yazık ki bizim son derece zengin bir dilimiz olmasına rağmen niçin? Türkçe bir bilim dili, bir medeniyet dili olduğu kadar çok geniş bir coğrafyada yüz milyonlarca insan tarafından konuşulması hasebiyle uluslararası boyutu da olan bir dil. Dilimizin bu vasıflarının ötesinde bizim tarihimizin isminin yaşatılması, anılması, hafızalarda hiç unutulmaması gereken çok sayıda bilim, sanat insanımız, gönül insanımız, kahramanlarımız, devlet adamlarımız var. Eserlerimize isim koyarken asla yokluğunu ve yoksunluğunu hissetmeyeceğimiz bir tarihimiz, kültürümüz, medeniyetimiz var. Tabii her şey birbirine karıştı diyorum ya. Şimdi kültür diyoruz, o da Türkçe değil. Ama hadi onu da Türkçeleşmiş Türkçe olarak kabul ediyoruz. Böyle bir durum var. Türkçenin sırlarında Nihat Sami Banarlı'nın güzel bir tespiti vardır. O tespitinde der ki, ketebe yektübü Arap'ındır, kitap katip benimdir der. Son zamanlara kadar hala da geçerlidir. Dışişleri Bakanlığımızda, yani bugün sekreter olarak ifadesini bulan katiplik vardır. Hala da var. E sekreter Türkçe mi? O da değil. Hep bu tür ithal kelimelerle maalesef Türkçemiz mahvedildi. Çok büyük darbe yedi. E biz şimdi bunu mümkün olduğunca hassasiyetle ele almak suretiyle, tabii Kültür ve Turizm Bakanımıza da burada parantez içinde hatırlatıyoruz. Gereği neyse yapmanız lazım. Milli Eğitim Bakanlığımız aynı şekilde bunu yapması lazım. El ele bir dayanışmayla bunun adımlarını atmamız lazım. Bir çocuğa ya da bir çocuk kadar değerli olan bir büyük esere isim koyarken başka dillere, başka simge ve sembollere hiç ihtiyaç duymadan kendi dilimizi ve kendi medeniyetimizi yaşatacak bir anlayışı sürdürmemiz gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla bugün açılışını yaptığımız Türkiye'nin ve Avrupa'nın her açıdan bu büyük eserine Aziz kardeşim, iki anlamda aziz kardeşim, ismiyle müsemma olsun ve inşallah Arena Mega yerine daha bizden, daha bir bizim kültürümüzden isim düşünülmesini de sizlerin takdirlerine ve fikirlerine sunuyorum.